Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pog. Bugün sizlerle birlikte Unranked to Challenger serimizin yeni bir bölümündeyiz. %60 win rate'den %49 win rate'e kadar geriledim. Yani loser queue yok bu oyunda kesinlikle. Unlucky diyelim. Hak ettik. Vesaire. Geçelim yeni oyunumuza. Karşımıza Bel'Veth var. Bel'Veth'in güzel counterlarındandır bu arada Khazix. Bu maç şöyle garip bir build yapacağım. Hani ilk amacım Heal Reduction, ondan sonra da Serpent almak olacak. Çünkü Kha'Zix'le çok oynanılabilir. Yani playable dediğimiz durum pek mevcut değil. Janna'nın ultisi olsun, Jax'ın E'si olsun, işte içeride çok CC hasar olması durumu. Tamamen amacımız takıma vurdurtmak olacak bu maç. Umarım takımdakiler insanları diyerek yolumuza çıkalım. Ben iletişim yöntemlerini susturuyorum artık West'te çünkü çok baş ağrıtıyor Avrupalılar. Kendi oyunumu oynamaya çalışacağım. Yani umarım başarırız. Kimse burayı çeklemeyecek. Ahri kule koruyor. Ahri'nin kule koruması çok değerli burada arkadaşlar. Biliyorsunuz. Karşı takımdaki Sylas gelip buraya tek düz atakla kuleyi yıkabilir. O yüzden ben orayı wardlayayım. Olur da Bel'Veth benim kuşlardan başlamayı tercih ederse bilgimiz olsun. Evet, hadi geçelim bakalım oyunumuza. Minik bir trick vereyim size. Khazix oynarken eğer red side'dan başladıysanız iki kere Q'ya verin. Eğer blue side'dan başladıysanız 3'te E'ye verin. Sebebi de şu, burada ve burada yani kayacıl ve kuşlar çoklu yaratık grupları olduğu için E'nizi bunlara kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada Gromp ve mavi olduğu için yani iki tane tekil yaratık, onlara karşı iki kere Q vermeniz daha değerli ve önemli olur. Bel'Veth Red'den sonra Ahri'ye gitmiş. Acaba bize uğrar mı? Evet, uğradı bu arada. Güzel, çaldım abi. Görüşürüz. Bana yardım etmen lazım ama. No flash çünkü. Çok ilginç değil mi peki böyle bir ölüş dostum? Bir tık ilginç. Bir tık ilginç. Güzel. Teşekkür ederim. Yardımcı oldu kral bana ya. Sağ olsun Bel'Veth. Eyvallah canım benim. Şimdi kill Bel'Veth'te kaldığı için çok worth değil aslında arkadaşlar. Çaldırdım ya.
Ben gerçekten bu Avrupalıların NPC olduğuna %1400 inanıyorum ya. Çünkü benim buraya gitmem gerektiğini ben biliyorum. Fakat Ahri neden bunu düşünüp oraya doğru move'layamıyor? Koridorda prio. Yani lane push avantajı varken. Ya çok sıkıldım bunlarla oynamaktan arkadaşlar. İnanın bana. Çünkü zekama hakaret gibi oyuncularla oyun oynayıp duruyorsunuz belli bir eloya kadar. Fena bunalttı yani. Hani mental olarak hiçbir hasar aldığım yok. Ama mesela burada ben Bel'Veth'in bütün blue side'ına çökebilirdim. Eğer bizim böcek insan olsaydı. Ama unlucky deyip geçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Bot lane'de olay oluyor. Bot lane'e bir gidelim. Gromp'u boş verin burada arkadaşlar. Tamam, ben onu keseceğim. Sıkıntı yok. Yani umarım. Selam. <laughs> Şimdi blue side'ımı bir tık bıraktık. Öyle oldu. Çünkü TH buraya move'luyor. Subhanallah, move'layan support. Nadir bulunur. O yüzden böceklere oynayalım. İki smite'ım var. İlkine de kullanırım. Ama TH gelse miydin ya buraya? TH. League of Legends benim ruhumu daraltıyor arkadaşlar. Bunlara küfretmeden edemiyorum. Kule altında dövmek yerine gelip bir tane Q atabilirsin mesela buraya. Evet. Yürü artık. Püh. Orospu çocuğu seni. Çirkin orospu çocuğu ulti bile atamadan öldü arkadaşlar. Dodge'layacağını düşünmüştür eminim yani. Olur da izleyebilme şansım olsaydı keşke. Şimdi mesela bot lane muhtemelen ya gank yiyecek ya da burada bir Bel'Veth'imiz var. Aynen, bot lane gank yiyor. Çünkü neden olmasın yani. Evet. Ben bu zavallı varlıklara çok üzülüyorum ya. Minimap falan kullanabilecek zeka seviyesine sahip değiller çünkü. Çok büyük bir nimet. Hem beynini hem gözlerini çalıştırıp minimap kontrolü. Sağlık olsun ya. Çok çok düşük IQ'lar ya maalesef. Şuraya ben Ghost'u bastım bu arada. Ya Janna'yı kestim ya Bel'Veth'i. Hadi bakalım.
Ejderi aldıktan sonra direkt kendi red side'ıma gidiyorum arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz. Hani Bel'Veth oraya buraya gitmeyi çok seven bir arkadaşımız. Böyle benim red'imin çıktığı tarihi, dakikayı, saniyeyi de bildiği için. Gidelim buraya. Hani olur da çalmaya gelirse çalamasın diye. Ben gelebilirim oraya. Ama sen onu nasıl yedin be ciğerim ya? Baksanıza adamda Kraken var arkadaşlar. Abi biri flash atamıyor. Birinin gözleri yok. Biri direkt beyinsiz bir ahri player'ı. Ne yapacağız bilmiyorum. Ya ruhum bunalıyor yani, bunların gameplaylerinden ruhum daralıyor. Pushla artık şu siktiğimin wave'ini de haydi. Haydi oğlum. Evet. Ya kuleye vurmayacaksın, kuleye vurmayacaksın, kuleye vurmayacaksın. Ey yavrum ey. Gragas'a falan bak. Bot lane'deki geri zekalı da 2 vs 1 deniyor arkadaşlar. Ya yemin ediyorum akıl sağlığımı kaybedeceğim ya bunların arasında. Neden 49 win rate'e düştüm? Şu böceklere bakar mısınız abi? Hiçlik kurtçukları var. Bir tane böcek top lane'de ölüyor. Diğer böcek bot lane'de 2v1 deniyor. Diğer böceğin de oynayışa bak. Ya insan olma olasılık 4 tane orospu çocuğu. Her maç minimum 3. Minimum 3. Bu oyunu lose da olsa atacağım bu arada ya. Gerçekten. Yorumu sizlere bırakırım. Çok yorum yapmasanız da ben gerçekten sizin yorumlarınızı duymak isterim. Ya bu orospu çocukların Diamond 1'e 2'ye nasıl çıktığını birisi bana açıklasın artık. Çünkü ben çok yoruldum yani. Ya bu kadar salak 4 tane orospu çocuğunu her maç nasıl buluyor Riot? Özenle bözenle helal olsun yani. Gerçekten. Ya çünkü takdire şayan. Yani loser queue sistemini bence yapmak zor olmalı. Çünkü hani atıyorum onlu streak olan adam hani o maç şov yapabilir, anladınız mı? Belki. O maç belki şov yapabilir ama yok. Hani özellikle chat loglarına falan bakıyorlar galiba. Yani chatte ne yazdıklarına falan bakıyor adamlar. Mentali patlak ne kadar ezik oyuncu varsa kafama spamlatıyorlar. Vision var bak. Saatlerdir burada Vision var. Gragas kırmıyor. Buraya da Vision atmıyor. Vision'ı var. Atma oğlum atma. Ben böyle arkanda durayım. Belki Jax salaklık eder ama yok, etmez o adamlar. Seçerek yolluyorlar çünkü o adamları. Sizin zeka seviyeniz bunlara yetmiyor. Evet, Bel'Veth Blue'mu çalıyor bu arada. Bastım Ghost'u, geliyorum ya.
Lantern atmayı düşünüyor musun? İblis orospu çocuğusun. İblis. İblis bir orospu çocuğusun. Flash'ını, Ignite'ını, E'ni hiçbir şeyini atma. Zorla oynattık bakalım. Haydi bakalım. Çocukları zorla oynattığımız yerler buralar. TH'cim ne yapıyorsun canım benim? Ya ben üzülüyorum ya. Hani ben de bu çarı oynayabiliyorum gerçekten. Ama benim çocuklar ya baksanıza Jax ilk kuleyi falan alıyor mesela abi. Yemin ediyorum var ya imkansız ya. Bu matchup'ı bana verin. Ya karşıma 1000 gelsin amına koyayım. Bu kadar kötü bir amına koyduğumun Gragas'ının performansını sergilemem ya. Hala şu Vision'ı kırmamış bakın hala. Hani bakıyorum belki gank atarım, Jax hata yapar falan diye, yok. Hala kırmıyor Vision'ı. Ben ne kırmayla uğraşacağım? Evi pushladığında kırıver bir zahmet ward'u. Bir zahmet kırıver. 100 gold'a daha ihtiyacım var. E basamasın diye böyle bir şey yaptım. O yüzden bir tık böyle geri klik attım arkadaşlar. Vayne'e karşı kullanabilirsiniz bunu. Okey. Aldık. Adamlar zorlamadı burayı. Sylas'a bot lane'deymiş çünkü. İki tane Ignite user. Şimdi ben tank gideceğim arkadaşlar. Çünkü benim amacım hem üstümde hasar tutmak hem de dediğim gibi takıma vurdurmak. Hani istemiyorum, açık konuşayım. Hani hiç gitmek istemiyorum. Ama full AD gittiğim versiyonda herhangi bir skill yediğim an öleceğim. Hani bunun yerine en azından hem böyle ucundan hasar atalım. Hem de işlevsel itemlar alalım. Bakın gördünüz orayı. Güzel aldılar orayı. Ya hemen bıraktım Blue'yu ama yetişemedim abi.
Tamam, okey. Yani yok abi, hasar yetmedi çünkü <laughs> Ahri'miz Gragas'ımız burada takılıyor abi. Tab'a basıyorum. Hani sizin de takdirinize şayan. 2 item bir mid lane, 2 item bir top lane, 2 item bir ADC var. Ve anasını siktiğimin çocukları sizi nasıl bu kadar kötü oyuncularsınız da biz bu ejder sonrası fight kaybediyoruz. Orospu'nun çocuğu seni. Orospu'nun çocuğu. Evet. Avrupalılar böyle ezik orospu çocukları işte arkadaşlar. Boşuna konuşmuyoruz. Şu kuleye vurup alalım artık ya. Olur mu? Abicim vur hadi şuna. İşte düşünün, şu Vayne'e karşı fight kaybediyoruz. Sebebini merak ediyorum. Şu Vayne'e fight kaybediyoruz arkadaşlar. Anladınız mı ne demek istediğimi? Item diff'ler falan hani hikaye. Adam Vayne'le üstümüze yürüyor. Bu arada Gragas orada ulti kaçırdı. Hani gözümden kaçmadı zannetmesin. Ucube Avrupalı. Mesela Cait'in attığı move'a bakın abi. Sırf bu attığı move yüzünden kuleyi falan verebiliriz bile yani. Her yere yetişemiyorum ki be kardeşim. Ben de hani bir tane karakter oynuyorum. Keşke hepinizin bilgisayarını ben kontrol edebilsem. Hani çiçek almaya mı geldin amına koyduğumun Atakan'ına? Ne diye geldin acaba? Sorsan o da bilmiyor. Öyle aa, Atakan vardı map'te tıkladım falan yapacak yani. Bu kadar oyundan kopuk insanlarla League of Legends oynamaya çalışıyoruz abi. Baksanıza mesela bu ne yapıyor burada?
Bir tane donmuş yürek ya da çivili alacağım arkadaşlar ki sanırım çivili olacaktır. Diyeceğim de ne çivilisi ya. Ha, artık benim de fokusumu kaybettirdi böcek sürüsü. Zaten heal reduction'ım var. Burası muhtemelen ya Randuin ya da C alırım arkadaşlar. Başka bir şey almam. Evet, harikasın. Bel'Veth'in flash'ı yok bu arada. Fightlayabilirim ben orayı ama. Vay amına koyayım, helal olsun. Janna'ya tam oto otağı atıyordum. Beni havaya kaldırdı. Tamamen ön seziyle yaptı bunu. Helal olsun. Diyecek pek bir şeyim yok. Ha, denemeyebilirdim ama ne gerek var? Birazcık da biz trolleyelim değil mi? Bunlar bu kadar trollüyor. Birazcık da biz trolleyiverelim arkadaşlar. Ben şey görüyorum işte, bazen insanlar böyle 10-0 20-0 falan gidiyor. Hani denk geliyoruz elbet. Biz de YouTube kullanıyoruz. Hiçbir boka yaramıyor ya. Ahri onlardan birisi abi. Ahri 6-2-6 oynuyor. Ama hiçbir zaman, hiçbir şekilde, hiçbir konuda, hiçbir yerde doğru yerde olamadı adam. 1000 kere falan pinglememize rağmen 10 saniye 20 saniye geç gele gele. 16 olacağım bu arada. Şunu alalım o yüzden. Ahri'ye bakar mısın? Bak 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 bak. Sadece Ahri'yi izleyin abi. Yani ne demek istediğimi inşallah anlatabilmişimdir. Ya bu adamın hiçbir skoru, hiçbir şekilde kendine bir faydası olmayan bir varlık, yaratık. Anladınız mı? Bu adam 29-0 bile gitse bu orospu çocuğu benim gözümde kötü, iğrenç bir oyuncu. Janna'nın geldiğini Gragas bile görüyor amına koyayım. Gragas. Sonra biz flamer, biz toksik oluyoruz. Arkadaşlar 30 dakika kadar kendinizi oyuna fokuslayamazsanız solo queue girmeyin ya. Kimse sizin zavallılığınızla uğraşmak zorunda değil ya. Hani sen Master Elo bir oyuncusun. Yani bu rezilliğine rağmen. Yazık. Sadece yazık denilebiliyor çünkü. Mesela bak buraya gelseler. Neyse okey. İnhibitör davasına. Onu yapma oğlum, onu yapma.
Ben tankım bu arada. Ben tankım, vur. Ben tankım. <laughs> Abi bu build bu arada şu item çok kırık arkadaşlar bence. Yani gerçekten hem armor hem MR hem de 400 can vermesi problem. Ben direkt kuleye vuracağım abi. Hiç umurumda bile değil. Ben artık win almak istiyorum. Evet. Ezik Diamond'lardan çok sıkıldım çünkü. Birazcık da Master cehenneminde uğraşalım. Diamond bir adamlardan kurtulmak istiyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi dönemsel, durumsal, draft'a göre item çıkmayı ihmal etmeyin. Hani inanın burada full armor pen bir Khazix oynasaydım oynamam imkansıza yakındı. O yüzden bakın böyle bir build yaparak oyunda hani bir şeyler hem başardım, hem takıma yardımcı oldum, hem anti heal'ımız oldu, hem kalkan kırdık. Hani sizden ve ricam bu oyunu düşünerek oynayın ki şu Avrupalılardan bir farkımız olsun. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.